Arkadaşlar depremden dolayı video çekemiyorduk. 7.7 büyük şiddetinde çok kötü sarsıntıcı, yani yıkıcı bir büyük deprem oldu.
11 ilimizde oldu arkadaşlar ve 46.104 kişi öldü. Yani son bizim tek bildiğimiz şey bu. 230 bini bağımsız bölüm sayısında 645 bini bulmuş arkadaşlar. Ve şu an 2 aya kadar 100 bin konteyner gelecek. Tabi arkadaşlar konteyner daha fazla gelirse herkes alabilecek ve herkes zaten şu an depremden dolayı nasıl söyleyeyim, müstakil evlere filan gitti. Yani herkesin köyü varsa köye, yaylaları varsa yaylalara hepsi gitti.
Biz de şu anda yani müstakil evdeyiz.
Yani köye gibi bir yere geldik arkadaşlar. Yani Adana, Hatay, yani 11 ilimiz çok kötü etkilendi. Özellikle Hatay'dan bahsediyoruz. Evler bayağı çok fazla yıkıldı ve herkes yani göç etmeye başladı diyeyim ben arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, işte Adana'da
Çok fazla bir yıkım olmadı.
aynen çok fazla bir yıkım olmadı ama Hatay'da dediğim gibi fazla yıkım oldu.
Dümdüz oldu Hatay.
Evet arkadaşlar, Hatay cidden dümdüz oldu yani. İşte oradan herkes kendini yararlandı nedense, yani bayağı Türkiye'nin boku çıktı. <laughs>
Arkadaşlar biz gülüyoruz da yani arada sinirden gülüyoruz aynen.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yani cidden
Bazı orospu çocuklar var şokum mukuya. İşte sinirden yani bunu yapan bizim milletimiz, bizi batıran da bizim milletimiz.
özür dileriz arkadaşlar bu arada küfür ettiğimizden dolayı. Aynen arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar. Yani bunu nasıl kendilerine faydalanıyorlar gidip böyle yani çok vermek istemiyorum aslında market isimlerini ama marketleri soyuyorlar.
Yani tırları yağmalıyorlar.
Aynen arkadaşlar, zaten o tırlar keyfine gitmiyorlar ya da alanda alacak şeyler arkası mühürlü.
Topuklu ayakkabı falan gönderiyorlar.
Yani sen kendi kullandığın topuklu ayakkabıyı niye gönderiyorsun abi? Yani istersen ayakkabıyı bile gönderme. Niye topuklu ayakkabı gönderiyorsun ki? Adam
Yırtık, gereksiz kullanmadıkları ne varsa oraya gönderiyorlar. <clears throat>
<clears throat> arkadaşlar bu tırların arkasındaki zaten her şeyi, aynen malzemeleri filan hepsini alıyorlar.
Malzemeleri.
Yani zaten adamlar depremzedelere zaten o malzemeler gidiyor. Yani içindeki artık Türk milletimiz nasıl bir şey yaptıysa artık kimse birbirlerine güvenmiyor. Yani bize gönderilen yani nasıl söyleyeyim ben, yardım yapan arkadaşlarla gönderilen kutuların hepsini açmak zorundalar. Çünkü dediğimiz gibi içinden toka çıkanlar, ya tokalar da olur arkadaşlar bebeklerimiz için filan ama yani topuklu ayakkabı, elbise filan, yani bunlar gereksiz şeyler bence arkadaşlar.
Biz gereken zaten bağışlarımızı falan yaptık yani.
Evet arkadaşlar, siz de onlar gibi olmayın, kötü insan olmayın. Yani tırlarımız dediğimiz gibi her zaman her gün gidiyorlar, yardım yapıyorlar arkadaşlar. Siz de bunları
Yabancı ülkelerden yardımlar gönderdikleri için de çok teşekkür ediyoruz.
aynen evet arkadaşlar, bayağı bir miktar para da toplandı hem de. Bu depremzedeler için müstakil evler Adana'da, sadece söylüyorum ben Adana'da yaşadığımız için.
Yani Adana'da ev kalmadı. Çünkü herkes müstakil evlere falan gitti.
Evet, herkes koştu yani.
Bütün apartmanlar bomboş arkadaşlar ve kolonları hiç sağlam olmayanlar bile var ama hala şu an dimdik duruyor. Onlar yıkılacak arkadaşlar ve siz de lütfen, lütfen söyleyeyim hem de arkadaşlar, apartmanların yanlarınızdan bile geçmeyin. Emin olduklarınızın bile geçmeyin. Çünkü Allah'ın işi arkadaşlar, her an bir şey olabilir. Bunu siz ve biz bilemeyiz. O yüzden kendi apartmanlarınızda çok önemli ve çok çok önemli olmasa da kendi apartmanınıza rica etsek girmeyin arkadaşlar.
Adana'da 5-6 tane bina yıkıldı yani ama çoğu da Adana'da çoğu ağır hasarlı yani. Hani dediğimiz gibi apartmanların yanından falan geçmeyin, oturmayın. O imkanınız varsa müstakil eve çıkın, kiralayın, aynen.
Köylere, yaylalara falan gidin arkadaşlar. Belki illaki vardır bir köyünüz, bir yaylanız. Oraya gidin. Ya da arkadaşınızın, annenizin, babanızın, bir çevrenizin yakınınızda vardır illaki arkadaşlar. Oralara gidin. Apartmanlarda çok durmayalım. Ya bütün akrabalarınızı toplayın. Zaten bu şu an bizim böyle birlik olmamız, Türkiye'nin bir birlik olma seansı.
Evet. Tek yürek.
Tek yürek, aynen tek yürek olmamızın şeyi arkadaşlar. O yüzden kimse kimse yani küsler bile barışabilir bu olayda. O yüzden herkes birbirine yardım etsin arkadaşlar. Yani hiçbir miktardan çekinmeyin arkadaşlar. Yani yardım elinizden ne kadar gelirse yardımda bulunun arkadaşlar. Bize dediğimiz gibi yardımlarımızı falan yaptık. Zaten orta hasarlar ve çok hasarlı olan apartmanlara bile yardım şu an yani para miktarı yapılıyor arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi yani enkaz altında kalanlar için yani güzel uygulamalar falan diyeyim. Ad vermeyeyim.
Ölenleriniz de varsa yani buradan Allah rahmet eylesin.
Aynen. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Mekanı cennet olsun.
Geçmiş olsun yani.
Nur içinde yatsınlar.
Neyse arkadaşlar, diyecek sözümüz yok. Yani bu kadar yani.
Bu kadar arkadaşlar. Siz dediğimiz gibi dikkatli olun ve herkesin başı sağ olsun.
Hoşçakalın arkadaşlar.